Yemekler.tv olarak sizlere az malzemeyle yapabileceğiniz bol çikolatalı çatlak kurabiye tarifi hazırladım. Şimdi kurabiyenin yapımına geçiyorum. Tavanın içerisine 100 gram margarini koyuyorum ve margarin eriyene kadar karıştırıyorum. Ocaktan aldığım eriyen margarinin içerisine 80 gram bitter çikolatayı ilave ediyorum. Çikolata yağın içerisinde iyice eriyene kadar karıştırıyorum. Kasenin içerisine 2 adet yumurtayı, yarım su bardağı şekeri koyuyorum. Şeker ve yumurta bembeyaz olup köpürene kadar çırpıyorum. Çırptığım yumurta ve şekerin içerisine daha önceden erittiğim çikolatayı ilave ediyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı kakaoyu, 1 paket kabartma tozunu, 1 paket vanilyayı, 1 su bardağından 2 yemek kaşığı fazla unu içerisine ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra bütün malzemeleri spatula ile güzelce karıştırıyorum. Kurabiye hamurumu hazırladım. Gördüğünüz gibi hamur hala akıcı bir kıvamda. Hamurun biraz daha sertleşip kıvamını bulması için 2-3 saat buzdolabına kaldırıyorum. Dolaptan çıkardığım kurabiye hamurundan bir tatlı kaşığı yardımıyla ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Avucumun içerisinde yuvarladıktan sonra tabağa koyuyorum. Kurabiye hamurunun tamamı bitene kadar bu yuvarlama işlemine devam ediyorum. Şimdi hazırladığım kurabiyelerden alıyorum ve elimle hafif çevirerek kurabiyelerin her tarafını pudra şekeriyle kaplıyorum ve kurabiyeleri fırın tepsisine koyuyorum. Kurabiyeleri 180 derecelik ısıtılmış fırında 15 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Pişen çatlak kurabiyeleri soğuduktan sonra servis tabağına alıyorum. Hazırladığım çatlak kurabiyeler artık servise hazır. Az malzemeyle yaptığım bu kurabiyeler gerçekten çok lezzetli oldu. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık, afiyet olsun. Beni YouTube'daki kanalıma abone olarak veya Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz.